Çilehaneye girdi. Nefsi orada aç bıraktı, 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 bıraktı. Çıktı çilehaneden, bir bakıyorsun ki bir hafta 10 gün sonra azıtmış. Bir başka yönüne bakalım. Hacca gidiyoruz, yani tövbe ediyoruz, orada affımızı istiyoruz. Hacca gidince haccı yani beratımızı alarak da gelebiliriz. Hacca gideriz. Geldikten sonra bazıları bakıyorsun yoldan çıkmış. Burada işte nefsi eğitemediğimiz, doğru anlaşmayı yapamadığımız için sonradan azıtıyoruz. Eğer nefisle doğru anlaşmayı yaparsan, anlaşma yaptığın ortam çilehane. Yani ölümü gösterip sıtmaya razı edeceksin nefsi.